Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Selin Ciğerci'nin uzun zamandır tanıtmak istediğim rujları var. Birkaç tanesini dudağımda daha önce denedim. Kalıcılığını sevdim. 12 saat kalıcılığı olmadı bende ama gayet yeterli oldu yani 3-4 saatten fazla kaldı dudağımda. Matlığını sevdim, çok kurutmamasını sevdim. İlk önce bunlardan da bahsedeyim bu rujlarla ilgili. Şimdi hemen rujları tek tek deniyorum kızlar. Ambalajına gerçekten bayıldım ve böyle aplikatörüne de bayıldım ben bu rujların. Kalıcılığı çok iyi. Kesinlikle dudağımı kurutmadı. Çıksa bile şu iç taraflarından çıktı sadece. Şimdi hemen ilk renge geçiyorum. Vanilya rengi. Hemen dudağımda uyguluyorum. Şöyle hiç kalemsiz uyguluyorum bu arada. Ve lip balm falan da uygulamadım gördüğünüz gibi. Bir makyaj yaptım. Şu tarafına da biraz yalnız tabii ben bu videoda çabuk çabuk geçeceğim için kurumasını çok beklemeyeceğim. Ama kesinlikle böyle gördüğünüz gibi yapışkan falan olmuyor dudakta. Rengi de vanilyanın bu şekilde, içerisinde böyle pembelik olan bir renk. Ben bu renge bayılıyorum. Çok güzel bence. Bu makyajımla da ve her makyaja daha doğrusu uyacak yine renklerden bir tanesi. Evet, gelelim hemen ikinci renge. İkinci renk de Queen's rengi. Çok güzel bu renk. Şimdi hemen onu da size göstereceğim. Kahverengimsi harika bir renk. Ben bunu çok beğendim. Bu yine denediğim rujlardan da. Hepsini denemedim video için. Hani daha önce denemedim, video için sakladım, öyle söyleyeyim. Bu da şöyle bir renk. Çok güzel bir içinde yine pembelik olan ama kahverengi hani bir nude. Yine kahvelik de barındırıyor. Bir de konuşmadan süreyim de ya böyle <laughs> sonra demeyin ne biçim ruj sürüyorsunuz diye. Gördüğünüz gibi çok pratik uygulaması var bu rujların. Aplikatörü çünkü çok güzel. Kırmadan hemen çıkartıyorum. Sonra makyajım da bozuluyor.
Evet. Gelelim kızlar Venus rengine. Bunun içerisinde böyle hafif simler var. Bilemiyorum şimdi kamerada yansıyacak mı bu ama çok güzel simler var bunun içerisinde. Bakalım dudağımda onu görebilecek miyiz? Yani ben şöyle baktığımda içerisinde çok hafif simlerin olduğunu görüyorum ama kameraya yansıyacağını çok düşünmüyorum. Bu daha da kahve tonlu bir ruj. Koyu göz makyajlarına ve kahverengi tonlarda göz makyajlarına efsane olacağını düşünüyorum. Bu rengi de gerçekten çok beğendim. İnşallah siz de beğenirsiniz. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunu da bir arada geçeyim. Bu da üçüncü renk. Kaldı iki tane renk. Hemen gelelim dördüncü renge, Mocha rengi. Artık bu ambalajlarını, kağıtlarını atacağım yani. <laughs> Videoyu bekliyordum. Şunun da rengi böyle. Bu daha böyle kahve. Koyu kahve. İçerisinde herhalde en koyu rujlardan bir tanesi bu. Hatta en koyusu olabilir. Hatırladığım kadarıyla. İçinde böyle bordoluk sanki barındıran bir kahverengi. Çok güzel bir kahve gördüğünüz gibi. Biraz bunu üstten sürdüm ama <laughs> biraz üste taşımış oldum. Ama rengini iyice görün yani sonuçta. Ve iyice <laughs> biraz kendi BB kreminden süreyim bence. Şu anda yüzümde o yok. Başka bir BB krem var. Ama çok severek kullanıyorum. Bitmesin gerçekten. Çok seviyorum. Şöyle de görebilirsiniz yani bayağı bir içi boş. Bendeki light rengi.
Bu videoda şunu güncelleyeyim. Bunu kullandığımda devamlı şöyle sivilceler çıkmıyor. Başka başka şeyler denediğim için o yüzden mecburen şöyle ufak tefek sivilcelerim çıkıyor. Yoksa bunu kullandığımda gerçekten çıkmıyor. Bunu söyleyebilirim yani. Durum güncellemesi yapayım. Harika bir BB krem. Memnun kalmayan çok az olabilir ama ben çok sevdim. Denettiğim herkes de bayıldı. Son ruja geçiyorum artık ve son ruj Sandy. İçerisinde en çok pembe olan bir renk bu. Pembe severler bu ruju çok seveceklerini düşünüyorum. Rengi şöyle. Hemen uygulayalım. Son renk. Ve videomuzu böylece kapatmış olalım. Vallahi iyi görün diye <laughs> bayağı böyle çerçeveyi üstten üstten sürdüm. Bu kadar hani çok taşırmazdım ama çok şey oldu. Sile çıkarta sile çıkarta bir garip oldu dudaklarım. O yüzden bunu bir tık daha böyle diğer renk gibi üstten sürmüş oldum. Böyle kızlar, en pembe renk Sandy rengi. Ben bu rengi de çok seviyorum bir pembe sever olarak. Renklerin hepsi bu şekilde. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın. Şuna poz vermeyi unuttum.